Bugün hayatın en büyük sorularından biriyle yüzleşen iki edebi başyapıta ve bu eserlerin arkasındaki sarsıcı felsefeye dalıyoruz. Ya bu hissi tanıyorsunuz değil mi? İşte bu duygu aslında hiç de yeni değil. Hatta yirminci yüzyılın en sarsıcı felsefi akımlarından birini ateşleyen kıvılcım tam da buydu. Düşünsenize, İkinci Dünya Savaşı her şeyi yerle bir etmiş, koca bir nesil bu anlamsız yıkımın ortasında kala kalmış ve şunu soruyordu. Yani bütün bunların amacı neydi? İşte bu umutsuzluk, bu inanç krizi sanatçıları ve düşünürleri insanın evrendeki yerini sorgulamaya, hem de çok rahatsız edici sorularla sorgulamaya itti. Tamam, o zaman hazırsanız bu derin konuya bir giriş yapalım. Önümüzdeki dakikalarda şunlara bakacağız.
Şimdi bu sanat eserlerini tam olarak anlayabilmek için önce onların dayandığı iki temel felsefi fikri, yani varoluşçuluk ve absürdizmi bir masaya yatıralım. Ne de olsa her şey burada başlıyor.
Varoluşçuluk en basit haliyle şunu söylüyor. Biz dünyaya fırlatılmış varlıklarız. Yani bir kullanım kılavuzu ya da önceden yazılmış bir amaçla gelmiyoruz. Önce var oluyoruz, sonra ne olacağımıza, hayatımıza ne anlam katacağımıza kendimiz karar veriyoruz. Bu müthiş bir özgürlük, evet, ama aynı zamanda dehşet verici bir sorumluluk.
Absürdizm ise işin biraz daha trajikomik tarafı. Şöyle düşünün, biz insanlar doğamız gereği sürekli bir anlam, bir düzen, bir mantık arıyoruz. Ama karşımızdaki evren, o tamamen sessiz, kayıtsız ve akıl dışı. İşte bu ikisi arasındaki o uyumsuzluk, o çatışma, hani boşluğa bağırmak gibi bir şey. İşte absürt tam da bu his.
Bu alanda iki dev isim var. Jean-Paul Sartre ve Albert Camus. İkisi de çok büyük düşünürler ama aralarında önemli bir fark var. Sartre için dünyanın kendisi anlamsız, yani sorun dünyanın kendisinde. Camus ise diyor ki, hayır, sorun dünyada değil. Sorun bizim rasyonel anlam arayışımızla dünyanın akıl dışı sessizliği arasındaki o gerilimde. İşte bu yüzden Camus'un felsefesi bize genellikle daha yakın, daha insancıl gelir.
Peki bu felsefi fikirler sanatta nasıl hayat buluyor? Gelin ilk örneğimize bakalım, Samuel Beckett'in o felç edici dünyasına.
Karşımızda Godot'u beklerken var. Sahne basit, Vladimir ve Estragon adında iki adam hiç gelmeyen birini, Godot'u bekliyorlar. Kim bu Godot, ne zaman gelecek hiçbir fikrimiz yok ama bu bekleyiş onların varoluşunun ta kendisi haline gelmiş durumda. Estragon'un dediği gibi, hiçbir şey olmuyor, ne gelen var ne giden. Berbat bir şey bu. İşte bu cümle oyunun özeti.
Bu sonsuz bekleyiş içinde zamanı öldürmek için saçma sapan şeyler yapıyorlar. Çünkü beklemekten başka yapacakları hiçbir ama hiçbir şey yok.
Ve Beckett burada çok zekice bir şey yapıyor. Vladimir sürekli şapkasıyla oynuyor, yani zihniyle, düşünceleriyle meşgul. Estragon ise sürekli canını sıkan çizmeleriyle, yani bedeniyle, fiziksel dünyayla boğuşuyor. Biri düşünceye saplanıp kalmış, diğeri bedene. Arada bir köprü yok. E düşünce eyleme dökülmeyince, eylem de bir amaca hizmet etmeyince geriye ne kalır? Tam bir paralize olma hali.
Peki bu felsefeyi sahnede değil de bir romanda hem de çok daha radikal bir şekilde yaşayan bir karaktere ne dersiniz? Şimdi varoluşsal özgürlüğü sonuna kadar götüren o adama, Albert Camus'un unutulmaz karakterine bakalım. Romanın adı Yabancı. Karakterimiz Meursault. Ve kitap şu inanılmaz cümleyle açılıyor. Annem bugün öldü. Belki de dün, bilmiyorum. Daha ilk cümleden anlıyoruz ki karşımızda toplumun kurallarına, beklentilerine tamamen yabancı biri var.
Ve Meursault'un yabancılığı bununla kalmıyor, annesinin cenazesinde tek damla gözyaşı dökmüyor, ertesi gün sevgilisiyle buluşup komedi filmine gidiyor, sonra bir hiç uğruna güneş yüzünden dediği bir sebeple sahilde bir adamı öldürüyor ve en önemlisi mahkemede zerre kadar pişmanlık göstermiyor, toplumun ondan oynamasını beklediği pişman katil rolünü oynamayı reddediyor. İşte bu, absürt kahraman dediğimiz şey, hissetmediği şeyi hissetmiş gibi yapmayan, rahatsız edici bir dürüstlük abidesi.
Kulağa neredeyse takdire şayan geliyor, değil mi? Kendi gerçeğine sonuna kadar sadık bir adam. Ama gerçekten öyle mi? Acaba madalyonun bir de karanlık yüzü mü var?
İşte burada modern eleştirmenler devreye giriyor ve diyorlar ki, bir dakika, bu hikayeyi sadece felsefe olarak okursak çok önemli bir şeyi kaçırırız. Gelin kanıtlara bir de bu gözle bakalım. İşin en ilginç kısmı da bu zaten. Romanı sadece felsefi bir metin olarak değil de geçtiği yerin ve zamanın bir ürünü olarak okuduğumuzda, yani bin dokuz yüz kırkların Fransız sömürgesi Cezayir'inde okuduğumuzda her şey değişiyor. Meursault'un yaptıkları bir anda bambaşka bir anlama bürünüyor.
Bakın şimdi, Meursault'un öldürdüğü adamın bir adı yok. Ona sadece Arap deniyor. Kimliği yok sayılmış. Meursault, arkadaşının Arap sevgilisini dövmesine yardım ediyor ve arkadaşı hiçbir ceza almıyor. Ve o sahildeki cinayet, Meursault ilk kurşundan sonra durmuyor. Cansız bedene dört el daha ateş ediyor. Bu kayıtsızlık değil, bu öfke. Üstüne üstlük mahkemeye cinayeti gören tek bir Arap tanık bile çağrılmıyor. Yani bu felsefi kayıtsızlık bir anda sömürgeci bir düzenin sıradan ırkçı şiddetine dönüşüyor.
İşte meselenin kilit noktası bu. Bu iki yorum birbiriyle çelişiyor mu yoksa birbirini tamamlıyor mu? Meursault'un asıl suçu neydi? Çünkü mahkemede Meursault'u idama götüren şey bir adamı öldürmesi değildi. Onu idama götüren şey annesinin cenazesinde ağlamamasıydı. Yani toplumun ondan beklediği rolü oynamayı reddetmesiydi. Savcı ve jüri için onun bu duygusuzluğu, işlediği cinayetten bile daha büyük, daha affedilemez bir suçtu. Zaten Camus'un kendisi de bu durumu özetliyor. Toplumumuzda annesinin cenazesinde ağlamayan her erkek ölüme mahkum edilme riskiyle karşı karşıyadır. Mesele bu kadar net. Meursault'un suçu toplumun ikiyüzlü oyununa dahil olmayı reddetmesiydi.
Ve işte romanın bize bıraktığı o yakıcı soru da bu. Hangisi daha büyük suç? Toplumun zaten değersiz gördüğü bir hayatı almak mı? Yoksa hissetmediğin bir duygu hakkında yalan söylemeyi reddetmek mi? Meursault'un hikayesi bizi dürüstlük, adalet ve anlam arayışının ne kadar karmaşık olabileceği gerçeğiyle baş başa bırakıyor.